Burada enerji hattından rüzgar çıktı ilkin. Rüzgar çıkınca şase yaptı teller. Gördük bunu. Eve müdahale ettik. Evin sacını atmak üzereydi. Yani şiddetliydi. Ondan sonra oradan yalım çıktı buradan. Burada direkt belli yeri. Abi neyim yandı? Cevizim yandı, badem yandı. İncirler, elmalar. Ondan sonra su boruları yandı. Traktörü kurtardık. Traktörle taksiyi kurtardık, evi de kurtardık. Kalanı da yandı. Bunlar yandı. Bağ yandı.
Aa bak meyve yiyeceğim, domates, biber, patlıcan. Bak şuradan su geliyordu. Hepsi bitti. Elektrikten işte çıkışın her şeyimiz yandı. Bir evimiz kaldı. Başka her şey bitti. Üç yerde suyumuz vardı. Üçünün de borusu yandı. Hiç gücümüz yetmiyor ha, abi. Onlar yandı. Cevizlerimiz yandı. Bademlerimiz yandı. Elmalar yandı. Her şey yandı bitti. Neyi varsa şöyle deneyebilirsiniz oradan. Bittik.
Yangının ilk çıkış noktası zaten şu gördüğünüz şu aşağı alanda, yani bir 100 metre kadar bir yeriniz var. Zaten orada elektrik direğinden çıkan yangın. Ondan sonra oradan da dağıldı işte, kaç gün oldu? Üçüncü gün mü? Üçüncü gün. İkinci gün kontrol altına alındı. Şu anda da gördüğünüz gibi teras camın karşısı halen daha yanıyor. Kalan çevre olarak kenar kısımları şeylediler, çevirdiler.
Yani şu anda sıkıntı yok bölgemizde. Herhangi bir sıkıntı görükmüyor. Biz arkadaşlara da sorduk. Yani şu anda öyle belli bir şey yok.